Kumar ocaklara ateş olup düşmeye devam ediyor. O batağa saplananlardan biri de Gazi Ferdi Çatal oldu. Cansız bedeni gazi olduğu noktada bulundu. Olaydan hemen önce ise bir video paylaştığı ortaya çıktı.
Ailemin her şeyini çaldım. Kumar yüzünden.
Herkesle aram bozuldu. Ben gaziyim, itibarımı kaybettim. Kumar oynayan en son hayatıyla kumar oynar.
Sanal kumar batağına saplandılar. Ellerinde olan her şeyi kaptırdılar. Önce bir öğretmenden, sonra da bir gaziden acı haber geldi.
Size yardımcı olmayı, size yardım etmeyi çok isterdim. Ama böyle bir şey yaptım.
Her şey bir seferden bir şey olmaz diye başladı.
Kumar ocakları söndürmeye, yuvaları yıkmaya devam ediyor. Geçen hafta Çankırı'da beden eğitimi öğretmeni Şafak Çelik bu görüntüleri çekmişti en son.
Çok büyük bir hata var. Yani geri dönüşü olmayan bir hata. O para bulunsa bile ben sizin yüzünüze bakamam yani.
Bir hafta sonra da dün akşam Gazi Ferdi Çatal'dan geldi acı haber. Gazi Çatal 2016'da Kayseri'de komandoları taşıyan otobüse düzenlenen bombalı saldırıdan bir bacağını kaybederek kurtulmuştu. Hayatını o saldırının yaşandığı noktada sonlandırdı.
Kim isterdi böyle olsun? Yani kim isterdi böyle olsun?
Çatal yaklaşık 2 yıl önce de gündem olmuştu. Tazminat olarak verilen 58 bin liranın 35 bin lirası fazla verilmiş denilerek geri alınınca yaşadığı şoku Show Haber'e anlatmıştı.
Fazla ödemenin kamu kaybında azalma diye belirterek geri istenmesi yazıyordu.